Görkem'in yaşamında beklenmedik bir dönemeç yaşanır, hamile olduğunu öğrenir. Bu haberle sarsılan Görkem, durumu kabullenmekte zorlanır ve ne yapacağını bilemez hale gelir. İçinde bulunduğu belirsizlik ve karmaşa, onu adeta boğar. Bu noktada tek çıkış yolu olarak Ömer'i seçer ve ona hamile olduğunu açıklar. Ancak Ömer'in bu habere vereceği tepki de belirsizdir. Ömer, Görkem'in hamile olduğunu öğrendiğinde büyük bir şok yaşar. Zaten karmaşık olan ilişkiler ağı daha da karmaşık bir hal alır. Ömer'in kafası karışık, duyguları çalkantılıdır. Ne yapacağını bilemez. Ancak artık geri dönüşü olmayan bir noktaya gelinmiştir. Görkem'in bebeği doğurmak dışında seçeneği kalmamıştır. Ömer'in ise bu kararla birlikte kıvılcımını kaybetme riskiyle karşı karşıyadır. Aynı zamanda bu durumun Fatih'i de nasıl etkileyeceği büyük bir soru işaretidir. Tüm bu karmaşık ilişkiler ve duygusal yük, karakterlerin hayatlarında derin izler bırakır. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Görkem'in hamileliği sadece onun değil, etrafındaki herkesin hayatını kökten değiştirecektir. Her bir karakter, bu olaylar zincirinde kendini ve ilişkilerini sorgulamak zorunda kalacaktır. Gelecekleri belirsizdir ve her birinin kararları, bu karmaşık ilişkiler ağında yeni dönemeçlere neden olacaktır.